Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi bu...
Anne ben bunları takmak istiyorum ama başka bir şey yapmıyorum.
Tamam takalım anneciğim. Tamam. Aa bak onları takalım, onlarla da oyun oynayalım.
Şimdi birazcık şey yapmıyorum.
Arkadaşlar biz bu oyun matlarını şimdi kuracağız. Sonra da bir tane oyun oynayacağız. Hadi kuralım. Hadi Melekgül sen de gel.
İsmi ne oyunun?
İsmi mi? Buluruz, sayı bulmaca. Seksekte sayı bulmaca olur mu? Seksekte, evet, seksekte sayı bulmaca oynayacağız.
Seksek.
Hadi bakalım.
Eksek.
Takın bakalım oyun matlarını. Melekgül sen de yardım etmek ister misin ablana?
Evet, şunları ilk önce bir daha
Bunları koyuyoruz. Bakın arkadaşlar rakamlar var.
1, 2,
Rengarenk bunlar oyun matlarımız. O 2 değil.
1,
Bir ablanda. O 9.
9, 6.
Evet.
Hayır, Melek 9'u en son koyacağız. Şimdi ne lazım? 2. Melek 2 getirir misin?
2 nerede Melekgül 2? 2 nerede bir bakalım mı? Bakalım bakalım. İşte 2. 2 de burada Melekgül. Ablana verebilirsin.
2.
3 de ablanın arkasında. Bak ablanın arkasında 3.
Ben alıyorum.
Evet 3.
Bir hayal. Ben daha bir bebeğim olmasam. Anne olmasam ben sana.
Ay ne güzel şarkı da söylüyorlar arkadaşlar yerleştirirken. Ben de size yardımcı olayım mı? 4 de buradaymış Masalcığım, bak 4 de burada.
Anne.
İstersen karışık da koyabilirsin. Al bakalım. Sırayla mı koymak istiyorsun?
Tamam, birazcık karışık koy.
Evet 4. Hop 4 fırladı. <laughs> 4 oradaymış. 4 fırladı. 4'ü fırlattı Melekgül. Hadi tak bakalım Masalcığım. 5 nerede arkadaşlar? 5'i bulalım mı? 5 nerede? Görebiliyor musunuz siz 5'i? 5 nerede? Ve 5 buradaymış.
Bunu arkadaşlar dördü ilk başa koyuyorum.
5'i de verelim. Karışık mı yerleştirelim?
Evet.
Tamam, karışık yerleştirelim. Hadi 5'i de alalım. 6 nerede Melekgül? Evet, 6 da orada. Onu da sarıya tak. Yanındaki evet ona tak bakalım.
Bu yeşil ya.
Ama yeşili sarıya takacaksın. Rengarenk olacak ya.
Karışık. Ay bu yana şarkısı.
Ama onu takarsan gözükmez ki. Onu yeşile takacağız. Evet. Onu da taktı Melek. Masal da 9'u taktı.
Ay bu altı.
O mu 6? Tamam, o 6 olsun. Takalım bakalım 6'yı.
Altıyı şuraya tak.
Sen de taktın mı 9'u Melekgül? Melekgül de 9'u takıyor arkadaşlar. Melekgül de 9'u taktı. Al.
Evet, telefonları takalım.
Evet arkadaşlar sayı matını hazırladık. Şimdi geçin bakalım, ben söylüyorum.
Anne bayağı bir masal.
Hadi Masal sana söylüyorum, o sayıya zıplayacaksın.
Arkadaşlar
Masal 1.
Melekgül 4. 4'e zıpla. 4 nerede? Hangisi 4? 4. Zıpla 4'e. Melekgül 4'e zıpladı. Masal 7. 7'ye zıpla. Çift ayak zıplayacaksın. Tek ayak değil. Melekgül 1'e zıpla. 1'e zıpla. Zıpla 1'e. Önündeki 1. Zıpla. Melekgül 1'e zıpladı.
Arkadaşlar, sence ben...
Masal 6'ya zıpla.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? Ben sence buradan şuraya atabilir miyim?
En sonunda deneriz. Şimdi 6 dedim. Seninki 6. Melekgül 2.
Bana biraz uzak söyle.
Aa, Melekgül o 2 değil. Yanına zıpla. Yanındaki 2.
Bu.
Evet 2 o. Biz Melekgül'e sayıları öğretiyoruz. 2.
Ben yaşındayım, o yaşında.
Masal. Masal 9'a zıpla. Masal 9'a zıplayabilecek mi? Oo, zıpladı. Melekgül sen de zıpladı Melekgül de.
Arkadaşlar
Masal şimdi de sen 3'e zıpla. Bakalım 3'e gelebilecek mi?
tekrar zıplayacağım. Melek çekil.
Melekgül sen geç yan tarafa. Atla bakalım 3'e. 3'e zıplayabilecek mi Masal? Zıpladı ama birazcık düştün sanki. Melekgül sen de zıpla. Melekgül kaça zıplayacak bakalım Melekgül? 0'a zıpla. 0 önündeki. Zıpla. Şimdi yanına dön. Yanındaki 1. 1'e zıpla. Yanına. 1. Mavi 2. 2'ye zıpla. 2. Zıpla 2'ye. Hop. Zıpladı. Ablanın ayağındaki 3. 3'e zıpla Melekgül. 3'e zıpla. Zıpla. 3.
Burada.
Masalın ayağındaki masal. Evet. Şimdi masal sen 8'e zıpla.
8 çok kolay oğlum.
Hop 8'e zıpla. Tek ayak değil, böyle çift ayak zıplamalısın.
Tamam.
Hadi zıpla. Masal 8'e zıpladı. Ve şimdi Masal seni bir zorlayacağım. Bakayım. 0'a zıpla. 0'a zıpla.
0 çok kolay.
0. Of zıpladı. Melekgül sen de zıpla bakalım. Melekgül de zıplıyor. Melekgül 8'e zıpladı. Aferin sana Melek, zıpla.
Arkadaşlar, sence buradan dışarı zıplayabilir miyim?
2'ye zıpla, ondan sonra da dışarıyı deneyelim. Aa, zıplamadın ama olmaz ki. Evet zıpladı. Şimdi de Masal. Ha, ben seni zorlayacağım, sen şimdi görürsün. Önce bir 3'e zıpla bakalım. 3'e zıpladın ya. Şimdi dön arkanı, 4'ten dışarıya zıpla bakayım. Zıplayabilecek misin? Bakalım arkadaşlar, Masal 4'ten dışarıya zıplayabilecek mi? Zıp olmadı. Bir daha dene. Çabuk gel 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 gel. 3'e gel. 3'ten dışarıya zıpla. Zıpla. Hadi yapabilirsin. Arkadaşlar Masal zıplıyor. Zıpla bakalım 4'ten dışarıya. Aa, <laughs> Hasan düştü. Kızım dikkat etsene, yapabilirsin. Melekgül ablanın arkasından çekil, zıplayabilsin. 1, 2.
3.
Buradan zıplasa.
Oradan oraya nasıl zıplayacaksın? Oradan çok uzun. Of, Masal zıpladı. Melekgül sen de git. Git 2'ye git, sen de dışına zıpla bakalım. Zıpla git, zıpla zıpla git. Kurbağa gibi zıpla Melekgül. 5, 3, bir daha zıpla. 2, zıpla oraya. Zıpla, kurbağa gibi zıpla.
Melek neden ama buradan buraya zıplamıyor?
Hadi zıpla bakalım Melekgül. Hop hop kurbağa ol. Zıpla. Ha, zıpla. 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 Melekgül de bitirdi arkadaşlar. Siz de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Toy, toy.